Meu processo de transferência foi muito fácil, mano. Não foi difícil
Tabii benim için transfer süreci gerçekten çok kolay oldu.
de realizar. Quando eu escutei que Pendikspor estava interessado em mim, eu
Zaten ben de Türkiye'ye dönmek istiyordum tekrardan. Pendikspor'un ismini de duyduktan sonra ve Pendikspor'un projelerini dinledikten sonra hani tekrar Süper Lig'e çıkmaya çalışan bir takım olduğunu, iyi hırslı bir ekip olduğunu görünce
não pensei duas vezes. Eu já queria voltar à Turquia, então foi fácil, eu só aceitei e vi também que Pendikspor estava com um projeto de querer subir, ter o acesso.
benim için gerçekten çok kolay bir karar oldu Türkiye'ye tekrardan gelmek.
E aí foi mais fácil também. Já joguei sim. Eu acho que o futebol turco para mim é forte, por isso que eu acabei vindo para cá.
Okay. Tabii Türkiye Ligi gerçekten çok zorlu, güçlü bir lig. Daha önceden ben farklı liglerde oynadım, evet, dediğiniz gibi. Yani en sonunda işte Yunanistan'daydım.
Fui para a Grécia, fiquei um pouco lá, uns 4 anos mais ou menos, mas quando eu voltei à Turquia, preferi mais ficar na Turquia, porque, sei lá, não sei, na minha opinião, eu acho que eu me saí melhor.
Daha önceden de Yunanistan'da oynamıştım zaten. 4 sene kadar kalmıştım orada. Ama ondan sonra Türkiye'ye geldikten sonra, Türkiye Ligi'ni gördükten sonra hani buranın daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Daha iyi olduğunu düşünüyorum. Tekrardan gene Türkiye'deyim. İnşallah benim için güzel bir sezon geçer.
Então, ficou na minha cabeça que talvez eu possa me sair bem esse ano aí, é o que eu estou sentindo aí. Estou trabalhando para isso.
Tabii benim amacım da hani tekrardan o sayıya ulaşır mıyım bilmiyorum ama benim amacım öncelikle takıma yardım etmek, takıma katkı sağlamak.
Quantos gols eu vou marcar, não sei, só Deus sabe. Mas trabalhando para marcar.
10 gol mü olur, 15 gol mü olur tabii orasını bilemiyorum onu.
E também se não marcar muito, eu quero ajudar a equipe, o importante é ajudar a equipe.
Ama benim öncelikli hedefim takıma yardım edebildiğim kadar yardım etmek.
Se eu vou fazer 10, 15, eu não sei. Acredito que sim, né?
Zaten hocamızın idmanlarıyla sezon öncesi kampımız çok iyi bir şekilde gidiyor.
Acredito com o trabalho do nosso treinador Osman, acredito que estamos treinando para estar preparado, mas ok, talvez não, se não tiver 100%, talvez seja 90%, mas com os amistosos vamos ficar bem aí.
Zaten hazırlık maçı da oynamıştık. Belki bilmiyorum %100 olmasak bile %90'a ulaştığımızı düşünüyorum. Zaten önümüzde 2-3 tane daha hazırlık maçı var. Bu maçlarla beraber ben lige hazır bir şekilde başlayacağımızı düşünüyorum.
No primeiro dia do campeonato a gente está preparado. É difícil como todos os outros, velho.
Tabii beklenti olarak benim de aynı herkesin beklentisi gibi iyi bir şekilde sezona başlamak, sezonu bir şekilde götürebilmek sonuna kadar.
A gente sempre trabalha para procurar fazer o melhor, sabe? Como o jogo vai ser, isso aí eu não sei, a gente só estando lá dentro para saber.
Süper Lig'e çıkmak tabii ki de benim beklentilerim arasında.
Mas em termos de
Diğer arkadaşlarımın da olduğu gibi, buradaki herkesin olduğu gibi. Ama tabii bazen bilemiyorsunuz.
eu realmente não sei como é que eu vou me sair.
Sezona bir önce başlamak gerekiyor.
Estou trabalhando para fazer o melhor pro time,
Ondan sonra tabii neler olacağını hep beraber göreceğiz. Ama inşallah iyi bir sezon geçiririz hep beraber arkadaşlarımızla.
para tentar o acesso, que é o que queremos.
Çünkü hepimiz de buna hazırız.
E acredito que com o time que a gente tem, podemos ter grande chance de ter o acesso.